He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make up boat of the door. Şu mutlu müziği dinlemeyi keser misin? Evet, kendimi çok kötü hissettiriyor. hayaletlere uygun şeyler dinlemelisin. Mesela bu, bu, bi bu, bu. Ama onun müzik kutusunda sadece korkunç çalıklar var. Bu artık çalmayacak ya, evlat. <laughs> Aa, olamaz, onu kırdım. Gidip oyuncakçı Tinker'ı bulayım. Belki bana bir tane daha yapar. Ve bu seferki ortalıkta bırakma birazdan döneceğim Tinker. Olamaz. Tinker evde Ben de dönene kadar bekledim. Ee, saat 13'ü gösteriyor. Ve ben oyuncaklarla aynı boydayım. Bir sihir saati olmalı. Ne? Bütün oyuncaklar canlanıyor. Casper dost Devil, hayalet. Defol hayalet. Dostça davranacak vaktim yok benim. En azından kim olduğunu söyleyebilirsin. Ben mavi kralım. Bütün oyuncakların kralı oldu mu? Ve kralet bayrağımıza uyması için her şeyi maviye boyuyorum. Dur bunu yapmana izin veremem. Bunu kim söylüyor? Ben söylüyorum. Ben kırmızı kralım. Yani gerçek kral. Gerçek kral benim. Etrafı boyamayı bırakır mısın? kralın rengi oyuncak krallığının rengidir. Öyle mi? Ben kraliyet renginin mavi olduğunu söylüyorum. Artık canımı sıkmayı bırak. Hey dışarı çık. Bu benim kalem. Hadi. Hayır bu benim kalem. Bu bir savaştır. Savaş mı? Aynen öyle söyledim. Evet, bu çok korkunç olur. Mavi kral bu konuyu tekrar Korkaklar konuşur. Ben bir eylem adamıyım. Yani son cevabınız bu mu? Hayır. İşte bu. Ana yayım kırılmış gibi hissediyorum dostum. Evet ben de... Vay canına, o top mermisi beni gerçekten çok sarstı. Ha, buna dayanamadılar. Bir tane daha atarsam işlerini bitireceğim. Evet, bu size iki sayı kazandırdım Mavi Kural. Aa, oh, olamaz. O benim son mermimdi. Bunu siz de duydunuz mu? Savunmasız kaldı. Duvarları yıkmaya hazır olun askerlerim. Bütün gücünüzle vurun, koşun! Durun beyaz bayrak. Bu konuyu centilmence halledemez miyiz? E şeref sözü mü? Şeref sözü. Hile yapmayacaksın. Hile yapmayacağım. Tamam anlaştık. Bir Nisan artık benim eserimsin. Olamaz kırmızı kralı yakaladı. Ah, ah. Ben Casper, dost hayalet. Ne yapayım? Hem ben hayalet hikayelerine inanmam. Bence sen bir ajansın ve biz oyuncak dünyasında ajanları vururuz. Bir, iki, üç, ateş. Nereye gitti bu ajan? Ah, majesteleri. Sizi çabuk bulduğum için çok şanslıyım. Hadi bu Hayır, burada kalacağım ve burayı kırmızıya boyayacağım. Ne yapacaksın? Söylediğimi duydun. Kim demiş? Ben diyorum. Bir dakika. Sürekli olarak kavga edeceğinize neden birlikte hareket etmiyorsunuz? Tanrı aşkına bu kadar saçmalık yeter. Canavarım sayesinde ikinizden de kurtulacağım. Hayır hayır seni sersem canavar beni değil onları. Dur dur dostça davranamaz mısın? sanırım davranamıyor. Kaleniz yıkıldığı için çok üzgünüm. Üzülme, kalemizi birlikte tekrar yapabiliriz. Ama kırmızı ve mavi boyalarımız birbirine karıştı. O artık iki rengi de kullanamayız. Söylesenize, neden kraliyet rengini mor yapıp burayı birlikte üretmiyorsunuz? Harika bir fikir. Bundan sonra birlikte çalışacağız. Ah, kes! Pırsa borcumuzu nasıl ödeyeceğiz? Hmm. Ben buraya müzik kutusu almaya gelmiştim. İşte sana verebileceğimiz bir tane var. He, teşekkür ederim. Oyuncak Dünyasındaki dostlarımı hiç unutmayacağım.